Kıymetli hemşehrilerim, basınımızın güzide mensupları, sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Valiliğimiz bünyesinde ilimizin daha güvenli bir şehir olması için Emniyet Müdürlüğümüz ve Jandarma Komutanlığımız ile koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Bu kapsamda yüz yetmiş yedi Emniyet Müdürlüğü ekibi ve yüz on Jandarma Komutanlığı ekibi olmak üzere toplam iki yüz seksen yedi ekip ve iki bin yüz on üç personel ile yedi gün yirmi dört saat kesintisiz çalışmalar yürütüyoruz. Vatandaşlarımızın refahı için şok uygulanma gerçekleştirerek güvenlik ve asayiş problemlerini en aza indirmeyi hedefliyoruz. Bu kapsamda iki bin dört yılı Ocak, Şubat ve Mart aylarında yılbaşından bu yana uygulamalar yapmaya devam ediyoruz. Asayiş noktalarında yaptığımız uygulamalarda iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında seksen sekiz bin yüz yetmiş dokuz şahıs sorgulanmış, bin kırk bir aranan şahıs tespit edilmiş ve dört yüz on beş şahıs tutuklanmıştır. Aranan şahısların yakalanmasında iki bin yirmi üç yılının ilk üç ayına göre yüzde otuz yedi oranda artış sağlanarak büyük bir başarı elde edilmiştir. İlimizde iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında kişilere karşı bin sekiz yüz kırk altı olay meydana gelmiş olup bu olayların yüzde doksan yedisi aydınlatıldı. Bu kapsamda bin kırk iki kişi yakalandı. Yakalanan şahısların ise on beşi tutuklanmıştır. Mal varlığına karşı yedi yüz otuz beş olay meydana gelmiş olup bu olayların yüzde yetmiş üçü aydınlatıldı. iki yüz elli üç kişi ise yakalanmıştır. Yakalanan şahısların ise kırk sekizi tutuklanmıştır. Mal varlığına karşı işlenen suçlar kapsamında bu yıl iki bin yirmi üç yılının ilk üç ayına göre yüzde on üç oranında düşüş meydana gelmiştir. Yapılan çalışmalar kapsamında asayiş, trafik, narkotik, kom ve terörle mücadele şüphelerindeki olayların azaltılmasını hedeflemekteyiz. Bu alanda yapılan asayiş operasyonlarında ise iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında yetmiş dört adet ruhsatsız tabanca, kırk adet ruhsatsız av tüfeği ve otuz iki adet kuru sıkı tabanca yakalanarak el konulmuştur.
Kaçakçılık alanda yaptığımız faaliyetler kapsamında son yılların en büyük kaçakçılık operasyonları neticesinde ilimizde yılbaşından bu yana üç ay içerisinde toplamda yaklaşık iki milyon adet makaron, altı yüz bir kilogram kaçak tütün, üç yüz on üç paket kaçak sigara, on dört bin altı yüz kırk dokuz adet tarihi eser, yüz otuz dört adet elektronik sigara, kırk dört adet cep telefonu ele geçirilmiştir. Narkotik faaliyetleri kapsamında ilimiz genelinde okul çevreleri, park, bahçeler, caddeler ve sokaklarda artırılan şok uygulamalarımız ve narkotik ekiplerinin başarılı çalışmaları neticesinde herhangi bir narkotik olayı meydana gelmemiştir. Narkotik faaliyetleri kapsamında yapılan operasyonlar neticesinde iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında dört yüz doksan dokuz şüpheli yakalanmış, yetmiş yedisi ise tutuklanmıştır. altmış sekiz gram eroin, üç bin dokuz yüz yetmiş gram esrar, iki bin dokuz yüz seksen sekiz gram metamfetamin, iki bin sekiz yüz seksen dört gram bonzai, on yedi bin otuz yedi adet uyuşturucu nitelikli hap ele geçirilmiştir. Zehir tacirlerine göz açtırmamaya kararlılıkla devam ediyoruz. Ve trafik olaylarını en aza indirmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu anlamda ilimizde yılbaşından bu yana son üç ay içerisinde yüz otuz beş bin üç yüz doksan dört araç kontrol ettik. Bu kapsamda kusurlu görülen yirmi bir bin altı yüz doksan araca cezai işlem uygulaması yapılmıştır. Yine üç ay içerisinde yılbaşından bu yana toplam iki yüz altmış üç adet trafik kazası meydana gelmiş olup iki bin yirmi üç yılının aynı aylarına göre yüzde üç oranında azalma meydana gelmiştir. Ölümlü trafik kazalarında ise bir önceki yıla göre çok şükür yüzde otuz üç oranında azalma görülmüştür. İl genelinde yüz yetmiş iki okulda beşi sabit olmak üzere iki yüz altmış sekiz personel, altmış altı ekip görevlendirilmiştir. Okullar çevresinde ayda iki defa olmak üzere çocuk ve gençlerin korunmasına yönelik olarak on sekiz uygulama yapılmış. Bu uygulamalarda üç bin beş yüz yirmi sekiz şahsın güvenlik bilgi tarama sistemi G B T'leri sorgulanmış, altmış internet salonu, altı yüz yirmi bir iş yeri, iki yüz elli dokuz park bahçe denetlemesi yapılmıştır. Madde bağımlılığı bizi en çok uğraştıran, bizim faaliyet sahalarımıza en çok meşguliyet oluşturan sorunların başında yer alıyor.
Şüphelendiğiniz durumlarda lütfen bizimle derhal irtibata geçiniz. Bu konudaki desteğiniz bizler için çok kıymetli ve çok değerlidir. Başarılı olabilmemiz için sizlerin de ilgi ve desteğine çok çok ihtiyacımız var. Daha güvenli ve huzurlu bir şehirde yaşamak istiyorsak, hukuki şikayet hatlarını lütfen aktif kullanalım. İsminizi vermek zorunda değilsiniz. İsimsiz ihbarlarda da bulunabilme imkanımız mevcuttur. Aksaray'da güzelliklere ve huzurla birlikte imza atalım inşallah. Bu vesileyle bu akşam idrak edeceğimiz Kadir Gecenizi, yaklaşmakta olan Ramazan-ı Şerif bayramınızı ve on Nisan Polis Günü'nü, polisin çifte bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlık ve esenlikler diliyorum. Kalın sağlıcakla.